Ne oldu Rahil?
Ah! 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 Ah!
Rahil ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu, neyin var?
Rahil. Rahil ne oldu kızım?
Rahil.
Niçin Betin benzin atmış?
Vakit geldi.
Ah!
Bila'ya bir haber ver, yardım edin. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam tatlım.
Faris.
Buyurun efendim.
Cod'un ovasına git ve Yakup'a bir an önce buraya gelmesini söyle.
Tamam.
Elini çabuk tut. Benim atımla git.
Hadi güreşelim. Hadi. Hadi güreşelim artık.
Hey, ben seni yeneceğim tabii.
Hayır, yakalayamazsın. Kazanan ailenin büyüğü olacak ve babamızın yerine geçecek. Kazanan ailenin büyüğü olacak ve babamızın yerini alacak. Kazanan ailenin büyüğü olacak. Babamızın yerini alacak.
Bırak beni, bırak.
Çobanlık hayvanların güdülmesi. Peygamberlikse insanların doğru yolu bulmalarına yardımcı olmak demektir. Belki de bu yüzden peygamberlerin çoğu çobandı. Ben çocuklarımı yol göstericiliği öğrensinler diye koyunlarla birlikte buraya getirdim. Niçin benim çocuklarım kabadayılığı ve zorbalığı üstünlük ölçütü olarak görüyorlar? Zorbalığı ve kabadayılığı onlara ben öğretmedim.
Kazanan ailenin büyüğü ve babamızın yerine geçecek. Babamızın yerini alacak kişi onun gibi güçlü olmalıdır.
Kalkın! Kalkın!
Babam kadar güçlü olmalı.
Kalkın, ailenin büyüğü ve benim halifem olacak kişi herkesten daha güçlü olan değil, Allah'ı en çok seven kişi olacaktır. İbrahim ve İshak Allah'ın en güçlü değil, en iyi kullarıydı. Ne oldu? Sürüyü siz getirin.
Tamam.
Babam nereye gitti?
Önemli bir şey yok. Sürüyü toplayıp biz de gidiyoruz.
Bilha, Rahil senin kuman mı?
Evet.
Rahil'le aran nasıl?
İyiydi. Hem Rahil'le hem de Yakup'la aram gayet iyiydi. Ancak eğer Rahil'den bir çocukları olursa ikisi de artık yüzüme bakmayacak, biliyorum.
Niye böyle düşünüyorsun? Yakup ve Rahil çok iyi insanlardır.
Yakup Rahil'i çok seviyor. Ondan bir de çocuğu olursa onu bütün eşlerinden daha üstün tutacak.
Onun kaç eşi var ki?
Dört. Ben Zülfa, Leya ve Rahil.
Dört mü dedin?
Evet, Zülfa ve Riya da gözden düşecek. Acele et. Gene bu gecikmeyi benden bilecekler. Beni suçlayacaklar.
Ben öyle düşünmüyorum. Yakup adil ve şefkatli bir insan. Kıskançlık yerine sevgini biraz daha arttırabilirsen seni de sevmeye devam eder. Hiç merak etme. Biraz çaba göster kızım. Valimiz Laban'a selam olsun.
Dile benden ne dilersen. Ama Rahil ve çocuğunu sağ salim istiyorum.
İçiniz rahat olsun. Merak etmeyin efendim.
Endişelenme. Allah Rahman ve Rahim'dir. Rahil? Rahil? Rahil?
Rahil!
Rahil! Rahil!
Rahil! Rahil uyan!
Rahil! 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 Sakın, sakın Rahil tanrıların öfkesine uğramış olmasın. Çocuğa siz bakın. Teyzeniz Rahil için dua edin. Çünkü sizin duanız daha çabuk kabul olur.
Bir şeyler yapın, ne duruyorsunuz?
Ne bileyim, bir şey söylemiyorlar.
Neler oluyor?
Biri İştar'ı kızdırmış. Ateş ve kan görüyorum. Bu ateş başta bize inanmayanın eteğini tutuşturacak. Ölümün uğursuz gölgesi kentimizi sarmış. Tanrılara ihanet eden yakında cezalandırılacak. İştar'a ihanet eden cezalandırılacak.
Tanrıların lanetine uğramış olmasın sakın. İster tapınakta tanrılara inanmayanları lanetliyordu.
Evet. Bu ateş önce bize inanmayanları yakacak demişti. Tanrılara ve İştar'a ihanet edenler herkesten önce cezalandırılacaklar.
Rahil'in durumu nasıl?
Durumu pek iyi değil.
Bir şeyler yapın. Rahil hiç iyi görünmüyor.
Sakin olun. Bizim Rabbimiz var. O ne dilerse o olacak.
İnsanlar onun İştar'ın ve büyücü İster'in lanetine uğradığını söylüyorlar.
Pekala. Bakalım Rahil ve çocuğunun Rabbi mi daha yüce ve daha kudretli, yoksa İster'in tanrıları mı?
Rabbim.
Rahil'e göz kulak ol. Ben döneceğim.
Nereye gidiyorsunuz? Bizi bu halde bırakıp lütfen gitmeyin.
Sakin olun. Yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Sen Tanrınla istediğini yap ancak ben öyle durup bekleyemem. Bir tabip, bir tedavi, bir ilaç bulmam gerek.
Ben de bir tabibe gidiyorum. Gerçek bir tabibe.
O hem Fedan halkının hem de kızlarımın başına bela olmuş biri. Onunla nasıl baş edeceğimi bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.